Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çikolatalı çörekler yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Çikolatalı çörek tarifimiz için öncelikle ön mayalandırmamızı yapacağız. Ön mayalandırmamız için bir paket yani on gramlık toz mayamızı kabımıza alıyoruz. Üzerine bir su bardağı ılık sütümüzü ilave ediyoruz. Bir çorba kaşığı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Hafif karıştırıyoruz ve on dakika kadar ön mayalandırma yapıyoruz. on dakika kadar ön mayalandırmamızı yaptıktan sonra bir adet yumurtamızı ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ve iki çorba kaşığı kadar erittiğimiz tereyağımızı ilave ediyoruz. dört çorba kaşığı toz şekerimizi ve bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Malzemelerimizi karıştırırken bir su bardağı ılık sütümüzü ilave ediyoruz. üç çorba kaşığı kakaomuzu ilave ediyoruz. Çırpıcımızla malzemelerimizi güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Karıştırdığımız malzemelerimizin içerisine kademeli olarak unumuzu ilave ediyoruz ve karıştırma işlemimize devam ediyoruz. Hamurumuz elimize yapışmayacak kıvama gelene kadar unumuzu ilave ediyoruz. Bir yandan da yoğurma işlemimize başlıyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Elimize yapışmayacak kıvamda bir hamur elde ettik. Toplam yarım kilo kadar un kullandık. Şimdi hamurumuzu yarım saat kadar ağzı kapalı bir şekilde mayalandırmaya bırakıyoruz. Hamurumuz yarım saat kadar mayalandı. Şimdi un serpmiş olduğumuz masamıza alıyoruz. Hamurumuzu toparladık. İki parçaya bölüyoruz. Ve hamurumuzdan iki adet beze oluşturuyoruz. Bezelerimiz hazır. Şimdi ilk bezemizi açıyoruz. Hamurumuzun üzerine hafif unumuzu serpiyoruz ve hamurumuzu açıyoruz. Orta kalınlıkta bir hamur olacak.
Hamurumuzu açtık. Orta kalınlıkta bir hamur elde ettik. Şimdi rendelemiş olduğumuz çikolatalarımızı hamurumuzun üzerine serpiyoruz. Çikolatalarımızı hamurumuzun her yerine gelecek bir şekilde serptikten sonra hamurumuzu rulo şeklinde sarıyoruz. Hamurumuzu rulo şeklinde sardıktan sonra iki parmak genişliğinde kesiyoruz. Bu şekilde hamurumuz bitene kadar iki parmak genişliğinde kesmeye devam ediyoruz. Diğer bezemizi de aynı şekilde masamıza alıyoruz. Üzerine hafif un serpiyoruz ve merdane yardımıyla orta kalınlıkta açıyoruz. Hamurumuzu aynı şekilde orta kalınlıkta açtıktan sonra içerisine rendelemiş olduğumuz çikolatamızı serpiştiriyoruz. Hamurumuzu sarıyoruz. Sarmış olduğumuz hamurumuzu iki parmak genişliğinde kesiyoruz. Çikolatalı çöreklerimizi yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize aldık. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırınımıza gönderiyoruz. Fırında yarım saat kadar pişen çikolata çöreklerimiz hazır. Zevkinize göre süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi ile süslemeyi tercih ettim. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.